Rus diktatörü Vladimir Putin, Ukrayna'daki Rus askerlerinin sayısını açıkladı ve ordu komutanı Gerasimov cephede yeni zaferler çizdi. Ama ikisi de savaşın daha uzun süreceğini ve Kremlin'in Donald Trump'ın herhangi bir vaatlerini aldırmadan Ukrayna'yı aşamalı olarak ele geçirme planları yaptığını söylüyor. Durum şu, Moskova'da yine her şeyin kontrol altında olduğunu söylediler. Vladimir Putin kameralar önünde Ukrayna'daki cephedeki birliklerin sayısını açıklıyor, Rusya Federasyonu Genelkurmay Başkanı Gerasimov ise sonuçlar hakkında rapor veriyor. Propaganda bunu hemen alıp zaferi halka yayıyor. Ama bütün bunlar hem iç hem de dış kamuoyunu etkiliyor, üstelik farklı şekillerde. Bu bölümde Putin'in neden böyle bir açıklama yaptığını ve Gerasimov'un neden bazı zaferlerden bahsettiğini açıklayacağım. Amerikan Savaş Araştırmaları Enstitüsü'ne göre Kremlin kamuoyunu uzun savaşa hazırlıyor ve Gerasimov'un raporları gerçeğe değil televizyona yönelik hazırlanıyor. Bu bölümde Putin'in söylediklerini, Gerasimov'un zaferleri nasıl anlattığını ve neden böyle yaptığını ele alıyoruz. Bu, Ukrayna için Rusya Federasyonu'nun yorulması anlamına gelmiyor. Tam tersine maalesef ekonominin uzun ve yıpratıcı bir savaşa seferber edilmesi anlamına mı geliyor? Spoiler vereyim, Rusya'da katma değer vergisi yüzde yirmiden yüzde yirmi ikiye çıkarmayı planlıyorlar. Bu bize bir şey söylüyor mu? Benim adım Alexey Pechiy. Bugün takvimde on dokuz Eylül. Bu bölüme başlamadan önce ilginç bir YouTube kanalı paylaşmak istiyorum. Ben de haberlerle fazla meşgul olunca orada sakinleşiyorum. Mesela bugün sizinle tartışacağımız haberler gibi. Olga Babira'nın YouTube kanalını öneriyorum. Psikolog olan Babira, kaygı, sınırlar, ilişkiler, verimlilik ve tükenmişlikten korunma gibi konularda kısa videolar paylaşıyor. Bunlar böyle kısa bölümler. Tek bir anlaşılır dille anlatılıyor ve aslında her bir video o netliğe ulaşmak için atılan anlaşılır açık bir adım. Babirapsay'ın YouTube kanalına abone olun. Linki videonun açıklamasında. Şunu söyleyeyim, eğer Alexey Pechi'nin YouTube kanalına aboneyseniz ve eleştirel düşünen insanlar topluluğumuzun bir parçasıysanız mutlaka psikoloğun YouTube kanalına da abone olun. Link bu videonun açıklamasında. Ve onun videosunun altındaki yorumlarda YouTube kanalımızdan selamlar yazabilirsiniz. Öncelikle diktatörün gerçekleri Vladimir Putin, Ukrayna'ya yönelik savaşın boyutunu açıkladı. Alıntı, cephede yaklaşık beş yüz bin Rus askeri var, toplamda ise yedi yüz bin asker görev alıyor. Formül kısa ama anlamlı. Kremlin, savaş için kaynak olduğunu ve savaşın tükenmekte olmadığını gösteriyor. Ve görünüşe göre bu kadar büyük boyutlar Rusların savaşın on bir yıldan fazla sürdüğünü düşünmelerine neden olmalıydı. Üç günde Kiev alınmadı ve cepheye giderek daha fazla Rus gönderiliyor.
Ve ortaya çıkıyor ki tam ölçekli savaşın ilk haftasında askerden arındırıldığı iddia edilen Ukrayna, savaşmaya ve topraklarını savunmaya devam ediyor. Sadece cephe hattında beş yüz bin asker var. Ama hayır, Ruslara bunu bir zafer olarak sundular ve onlar da buna seviniyorlar. Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rus komutanlığının kamuoyuna açıklamasını raporlarında aktarıyor. Moskova, iç kamuoyuna ilerleme yanılsamasını böyle satıyor ve başarısızlıkları gizliyor. Gerasimov'un zafer raporları ise uydurma başarılarla dolu. Raporlar kısa ve öz, analiz için değil, görüntü için hazırlanıyor. Rusya Federasyonu Genelkurmay hattından sözde imha edilen Ukrayna teçhizatına dair standart sayılar duyuruluyor. Bu rakamlar asla doğrulanamıyor ve düzenli olarak savaş alanında yalanlanıyor. Ukrayna kaynakları ve batılı analizler, Rusya Federasyonu Genelkurmay raporlarındaki sayıların cephelerdeki gerçek kayıplarla uyuşmadığını belirtiyor. Paralel bir hatta bizde askeri ekonomi var, bütçe dağıtımı, sivil üretimin Savunma Bakanlığı ihtiyaçlarına göre yönlendirilmesi ve bölgelerden gönüllü katkılar yapılıyor. Yani savaşa haraç toplanıyor, sözleşmeli asker alımı ve ödemelerin artırılması gibi yöntemler uygulanıyor. Bunların hepsi maalesef daha uzun bir süre devam edeceği kesin olan uzun savaşın bir parçası. Şimdi analize geçiyoruz. Diktatör Vladimir Putin, cephede yarım milyon Rus askerini kamuoyuna açıkladığında birden fazla amaç güdüyor. Rusya için de bu ağırlığını gösterme anlamına geliyor. Yani mevcut savaş temposuna da dayanırız, kışı da atlatırız, baharda yeni bir taarruz olacak ve bunun için yeterince askerimiz var demek istiyor. Dışarıya, dış izleyici kitlesine yönelik olarak ise bu, Ukrayna'nın müttefiklerine bir mesajdır. Yani savaşı uzatmaya hazırız demek istiyorlar çünkü cephede sadece beş yüz bin asker var ama Rusya'nın seferberlik kaynağı milyonlarca kişi. Kiev için bu, garip de olsa hem kötü hem de iyi bir haber. Kötü çünkü bombardıman ve saldırıların hızı kendiliğinden azalmaz. İyi çünkü uzun bir savaş Rusya Federasyonu için. Bu, yaptırımları aşmanın vergisinin artması demek. Rus petrolüne daha fazla indirim, daha pahalı lojistik, bütçenin nakit akışının azalması ve benzeri şeyler. Rusya Federasyonu'nda uzun yıllar sonra ilk kez katma değer vergisinin yüzde yirmiden yirmi ikiye çıkarılması planlanıyor. Yani savaşın bedelini yine tırnak içinde sıradan Ruslar daha fazla ödeyecek. Ama unutmayın ki Avrupa Birliği gölge filoya ve yedek parçalara darbe vuruyor ve bu Ukrayna'nın ekonomik topçusunun rafinerilere ve lojistiğe yönelik saldırılarıyla örtüşüyor. Gerasimov hakkında bu sahte zaferler sadece bir mizah unsuru değil. Biliyorsunuz, buna gülebilirsiniz ama aslında öyle değil. Yukarıdan iyi haberler istendiğinde Rus ordusunun karargahı başarılarla ilgili soyut raporlar üretiyor. Bir yerleşim yeri ele geçirildi deniyor, fakat söz konusu alan aslında askerlerin hiç bulunmadığı tarlalar ve ekili bölgeler.
X adet askeri araç imha edildi. Fotoğraf ve videolar yalnızca eski, hatta bir yıl önceki arşivleri gösteriyor. Bu yarın çalışmayı bırakmayacak çünkü televizyonun başarıya ihtiyacı var, savaş alanındaki real ise inatçı bir şey. Ayrıca Gerasimov'un da bazı zaferler çizmesi gerekiyor. Ukrayna'nın bu görüntüye oyun oynamaması önemli. Alınan şehirlerle ilgili daha az gururlu açıklama, daha fazla nokta atışı video kanıtı ve net bir harita sunulmalı. Anahtar soru, seferberlik. Rusya Federasyonu bu işi yavaş yavaş yapıyor. Sözleşmeli asker alımını genişletiyor, ödemeleri artırıyor, bölgelere baskı yapıyor, savaşı sürdürmek için haraç topluyor. Bu, ikinci seferberlik kadar dikkat çekici değil, fakat Kremlin için daha siyasi olarak güvenli. Bu, Moskova'da her şey yolunda mı demek? Hayır. Çünkü yaptırımlar altında yürütülen her uzun savaş, enflasyon, nitelikli iş gücü eksikliği, savunma sanayisinin aşırı ısınması ve sivil sektörün gerilemesi demektir. Avrupa'nın ikincil yaptırımları ve Ukrayna'nın petrol sektörüne uzun menzilli saldırıları burada etkili oluyor. Ne kadar uzun sürerse o kadar pahalıya mal olur. Putin şu anda tabiri caizse uzunluk ve kütle satıyor. Gerasimov zaferler çiziyor ama savaşın aritmetiği nakit, lojistik ve demire dayanıyor. Eğer Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri gölge filonun sigortasını, aktarma limanlarını ve gri bankaları eş zamanlı olarak sıkıştırırsa ve Ukrayna, affedersiniz, Rusya topraklarındaki rafinerileri ve lojistiği vurmaya devam ederse, o zaman cephedeki bu yarım milyon Rus askeri Kremlin için bir koz değil, bir geçim sorunu haline gelir. Televizyon bunu göstermeyecek ama cephe hissedecek. Bu yüzden üç nokta koyuyorum. Yorumlarınızı aşağıya yazın, kanala abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.